Merhaba arkadaşlar, kanalım Lezzet Durağı'na ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle makarna salatası nasıl yapılır kısaca tarifini paylaşacağım. İlk önce tenceremin içerisine yeteri kadar suyumu ilave ediyorum. Suyum kaynadıktan sonra bir paket makarnayı ilave edip karıştırıyorum. Diğer taraftan bir kase süzmüş yoğurdumu kasemin içerisine ilave ediyorum karıştırma kabımın. Bir su bardağı da mayonez ilave edeceğim arkadaşlar. Mayonezimi de ilave ettim ve bütün malzememi karıştırıyorum. Pürüzsüz bir kıvam alana kadar karıştırıyorum. Diğer taraftan garnitürlerini de hazırlayacağım arkadaşlar. Makarnam haşlandı. Ocaktan indirdim, suyunu süzdüm. Üzerine yarım çay bardağından biraz fazla sıvı yağımı da ilave edip şöyle bir karıştırıp ve soğumaya bırakıyorum. Üzerine soğuk su dökmeyin. Makarnanın tadı ve lezzeti gider arkadaşlar. Ve garnitürlerimi de doğradım. Bir kase mısır, bir kase turşu ve bir kase de garnitürüm. Ve haşlamış olduğum makarnamı tepsimin içerisine alıyorum. Ve üzerine yapmış olduğum yoğurtlu mayonezli sosumu da ilave ediyorum. Üzerine yoğurdu ilave ediyorum arkadaşlar. Şöyle bir karıştırdıktan sonra üzerine bir tatlı kaşığı karabiberimi de ilave ediyorum. Karabiber harika bir tat ve lezzet vermiş arkadaşlar. Muhakkak atmanızı tavsiye ederim. Karabiberimi ilave ettim. 2 çay kaşığı tuz ilave ediyorum arkadaşlar. Tuz tamamen damak tadınıza kalmış arkadaşlar. İstediğiniz kadar atabilirsiniz. Tarifim tamdır. Muhakkak denemenizi tavsiye ediyorum. Yapacak olanlara şimdiden kolay gelsin ve afiyet olsun. Üzerine bir kase turşumu, bir kase mısırı ve bir kase de garnitür ilave ediyorum arkadaşlar. İsterseniz evde kendiniz de haşlayabilirsiniz. Bütün malzememi şöyle karıştırıyorum. Arkadaşlar bu arada kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Yeni videolardan haberdar olmak için bildirim ziline basabilirsiniz. Bana destek olmak için de kanalıma abone olabilirsiniz. Arkadaşlar yaptıktan sonra dolapta en az 2 saat bekletirseniz daha güzel oluyor. Ben videomun sonuna gelirken yeni videolarda buluşmak dileğiyle Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.